Ee Cemre, sen şimdi ciddi ciddi bırakmayı mı düşünüyorsun şimdi bu işi?
Bilmiyorum ya. Ya ben ilk yazarken çok isteyerek yazdım bu arada. Hani kimsenin zoruyla falan yazmadım ama sanki böyle bir şeyler olur. Gerçekten yazdığıma değer diye düşünmüştüm, anladın mı? Hani şimdi sabahın köründe kalkıyoruz, akşam aynı saatte eve gidiyoruz. Hani hiçbir şey yapmıyoruz başka ve bana o şeyi de vermiyor artık. Yani eskiden ne bileyim böyle hevesle geliyordum birilerine belki yardım ederiz, bir şeyler değişir diye. Şimdi yani hiçbir anlamı yok benim için. Ruh gibi gelip gidiyorum. Ne yapacağım onu da bilmiyorum.
Ya ben seni anlıyorum. Bu düşündüğün şeyler aslında hepimizin düşündüğü şeyler. Bazen yoğunlukla bunun farkına varamıyoruz. Kendimizin farkına varamıyoruz ama günün sonunda çok kıymetli bir iş yapıyoruz. Bence sen de bunun için kendini birazcık zorlaman lazım.
Bilmiyorum ya. Zaten kaç sene oldu? Altı sene okuduk, şimdi asistanlık yapıyoruz. Yani şu saatten sonra bıraksam ne olacak onu da bilmiyorum açıkçası. Ay saat kaç olmuş ya? Ben bir vizitlere gitmem lazım <laughs> biliyorsun yani.
Tamam.
Ama çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek, kolay gelsin.
Sağ ol.
Denemek istemiyorsun değil mi?
Ya denemek istemiyorum değil. Kaç aydır uğraşıyoruz. Hastane hastane gezdik. Denemediğimiz yöntem kalmadı. Ben yoruldum artık.
Senin ne durumda olduğunu tahmin bile edemem ama ufacık bir şans olsa bile denemeyecek misin? Bir sürü yeğenim var. Onlara yazık değil mi?
Sence ben bunları düşünmüyor muyum? Bana hala bir şans daha denememi söylüyorsun. Ben işime karışılmasından hoşlanmam. Ben yoruldum.
Senin iyiliğini düşünmek, işine karışmak mı oluyor?
Ee, İhsan Bey günaydın. Nasılsınız?
İyiyim sağ ol kızım.
Ee, şunları da kontrol edeyim. Televizyon falan açmamı ister misiniz? Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok teşekkür ederim kızım. Ameliyat olmam gerekiyor mu?
Size iyileşeceğinizin garantisini veremem veya her şey iyi olacak bunun garantisini veremem. Size kendi adıma ve meslektaşlarım adına söz veriyorum. Elimizden gelen her şeyi yapacağız ve sizi bu süreçte daha rahat hissettirmek için de elimizden geleni yapacağız. Bunun sözünü size verebilirim. Günaydın İhsan amca, nasılsın?
Günaydın kızım, sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim.
Seni her gördüğümde daha iyi oluyorum. Vallahi öyle bir gözünde umutla geliyorsun ki çok iyi geliyorsun.
E çünkü inanıyorum İhsan amca, sen de inan. Bak kan değerlerine bakmaya geldim şimdi.
Nasıl kızım, iyi mi?
Bayağı iyiye gitmiş bu arada. Düşürmeye çalıştığımız birkaç değer var biliyorsun hastanede. Onların hepsi düşmüş yani. Şu an herhangi bir prosedüre gayet uygun gözüküyor kan değerlerin.
Buradaki kitabı uzatabilir misin?
Şu mu?
Evet. Bu kitabı sana hediye etmek istiyorum.
Ya İhsan amca, hiç gerek yoktu gerçekten.
Kızım gerek olduğundan dolayı değil, içimden geldi. Bu kitabı yıllar önce arkadaşım hediye etmişti. İçinde bir doktorun umudu bitmiş bir hastaya karşı olan tavrı ve ikisinin de umutlarının tekrar yeşermesini anlatıyor. Bu kitabı ne zaman okusam sen aklıma geldin.
İhsan amca çok teşekkür ederim. Ben gerçekten sadece işimi yapıyorum ama çok sağ ol yani.
İyi ki varsın kızım.
Gel.
Selam Cemre. Yine bana geçen dediğin hastanın ameliyatıyla ilgili bir şeyler mi okuyorsun?
Hı hı. Ya tümör o kadar zor bir yerde ki böyle nereden girsek başka bir komplikasyon çıkıyor gibi yani ama işte sanki böyle çok basit bir çözümü varmış da ben sürekli etrafında dönüyormuşum gibi hissediyorum. Kafayı yiyeceğim o yüzden yani.
Ne oldu?
Bir şey, bir şey buldum galiba.
Ne buldun?
Az önce okuduğum birilerini hemen Semra Hoca'yla konuşmam lazım. Bir saniye. İhsan amca nasılsın? Bak sözümü tuttum sana.
Çok çok teşekkür ederim kızım. Biraz ağrım var ama neredeyse iyileştim sayılır.
Bak sana iyileşirsen, ameliyat olursan pastanı getiririm demiştim. Yerlerinde yersin artık.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle koyayım. Çok ağrın var mı? Nasılsın?
İyiyim, neredeyse iyileştim. Şuramda biraz ağrı var.
Hemen bir bakayım.
O da olur diye düşünüyorum ameliyattan sonra zaten.
E tabii artık daha o kadar da olsun İhsan amca. Böyle yapınca iyiyim şu an.
Biraz ağrıyor sadece.
Tamam, o ağrılar dediğim gibi normal zaten ameliyat sonrası süreçte.
Tamam kızım. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ne demek İhsan amca? Görevim zaten benim yani.
Kızım görevin olduğu için değil de sadece ameliyattan da bahsetmiyorum. Ben ameliyat olmadan önce tüm umutlarımı yitirmiştim. Sen ameliyat olma konusunda beni ikna ettin. Sonra beni psikolojik olarak destekledin. Hayata karşı olan umudumu tekrar yeşerttin. Ben ameliyat sadece küçük bir kısmı. Ben hastaneden çıktıktan sonra da nereye gidersem gideyim e, o hayat umuduyla hep seni hatırlayacağım. Çok teşekkür ederim kızım.
İhsan amcası ben teşekkür ederim. Senin doktorun olabildiğim için o kadar şanslıyım ki ben senden önce çok kaybolmuş bir haldeydim. Yani meslekte ne yapacağımı bilmiyordum, ne olacağını bilmiyordum ama senden sonra tekrardan bu mesleğe neden başlamak istediğimi hatırladın, hatırlattın yani. <laughs> Sen de benim için hep amca olarak kalacaksın. Hiç sadece bir hastam olarak kalmayacaksın. Hep hatırlayacağım yani. Teşekkür ederim.
İyi ki varsın kızım.
Sen de iyi ki varsın İhsan amca.